Eskimiş gündemleri, gündem olması gereken şeyleri konuk ediyoruz. Burada yasak yok, dönüşler serbest. Buyurun, U Dönüşü başlıyor. Merhaba, hoş geldiniz. İkinci bölümde tekrar karşınızdayız.
Merhabalar.
Bugün belki de dünyadaki tüm insanlığın en çok sevdiği bir konu komplo teorilerini konuşacağız. İlk duyduğun komplo teorisini hatırlıyor musun? Veya senin hayatında devamlı duyduğun var mı böyle?
Evet, var. Lise zamanlarında o sıra belki de popülerdi, herkes tarafından konuşuluyordu. Illuminati'yi duymuştuk ve böyle kitapçılara gidip <laughs> kitaplarını aldığımız, YouTube'da izlenmedik videolarını bırakmadığımız bir konuydu.
Aklıma direkt Lady Gaga geldi nedense.
Evet, ben çok üzülmüştüm.
Gözümde o canlandı.
<laughs>
Şey yapıyorlardı. Yani YouTube'da özellikle çok vardı. İşte sanatçının klibini tersten oynatıp bakın aslında şeytan dedi, Allah yok dedi.
Evet. Şarkılarını işte tersten oynatıyorlar garip bir ses tonuyla. Bizi de şu anda tersten oynatsalar aynısı bizim de başımıza gelir herhalde.
Ya bu tersten oynatmanın atası Coca-Cola'yı tersten okuyunca Allah yok muhabbeti zaten. Yani oradan çıkma bence.
Evet.
Bir şeyleri
Sonra Türk müzisyenlere falan da yaptılar hatırlıyorum.
herkese yapıyorlardı ya. Klibi ters oynatıyor.
Hı.
Bakın bir üçgen yakaladım, göz yakaladım.
Evet. Sevmedikleri herkese yapıyorlardı diyebilir miyiz? Ya da iyi olan her şeye.
Yani aklıma Gökçe geldi. Çok da iyi bir şey değil onun şarkısı. Tuttu fırlattı ya ne yapıyorlardı.
Ha evet. Evet evet, yani Türkiye'de değil de mesela Lady Gaga işte Illuminati olanları dinlemeyelim ya falan diye konuştuğumuzda nasıl ya Lady Gaga'yı da mı dinlemeyeceğiz gibi oldum ve ondan sonra da herhalde araştırmayı ve okumayı bıraktım galiba.
Hiç ilgimi çekmedi ya öyle aman şunu dinleyeyim veya şunu bu yüzden dinlemeyeyim diye. Yabancılar yapıyor muydu böyle şey? Tersten oynatma, tersten dinleme. Ben hep Türk gördüğüm için.
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum da hani yabancılar arasında da çok konuşulan bir şey. Hatta bir teoride şey Michael Jackson'ın ölümü işte Illuminati'ciler öldürdü falan diye sırf Illuminati olmadığı için.
Valla büyüklerden bir tanesinin bebeğine sulandıysa o biraz <laughs> sıkıntılı birisiydi.
<laughs> Yani böyle şeyler konuşuldu.
Karanlık yüzünü yıllarca beyazlatmaya çalıştı zaten adam.
<laughs> Evet, bu da farklı bir bakış açısı.
Benim en sevdiğim bu kahvede de duyarsın, otobüste de, WhatsApp mesajlarında da gelir.
Senin?
Dünyayı 5 aile yönetiyor. 5 mi 4 mü ne yani dünyayı aileler yönetiyor. Ben bunu çok seviyorum yani. Bu bilgiyi nereden duydun? Çok gizli bilgi diyor. E nereden duyuyorsun? Facebook'tan Necati attı. Yani Rockefeller'ın gizli sırrını sence Necati Facebook'tan ifşa edebilir mi?
<laughs> Necati'ye de WhatsApp'tan ses kaydı geldi zaten.
Evet tabii canım. Veya yani nasıl yönetiyor? Şimdi esnaf gibi mi? Rockefeller şey mi diyor? Beyler bu ay mesai sizde, ben 4-12'yim, kafa rahat çalışırım mı diyor yani. Bu nasıl bir yönetim şekli?
Eğlence arıyoruz herhalde ya. Böyle renksiz hayatlarımıza. Böyle bir heyecan gibi.
Ama işte dedim ya sadece Türkiye'de de değil. Hollywood'da böyle olur olmaz tüm filmleri izlesen aslında hep bir komplo teorisinden işte uzaylı geliyor, zombi istilası oluyor veya zenginler bir adada kendi klonlarını yapıyorlar. Böbreği hasta olan o klondan böbrek alıyor falan.
Ama işte tüm insanlığın problemi zaten.
Evet çok seviyoruz.
Bence genel olarak canımız çok sıkılıyor ve ya ne uydursak, yeni neye inansak diye bir herhalde arayış içindeyiz.
Yani
Ve her duyduğumuzda kolay şey ya da fantastik bir şeye inanma güdümüz var.
ya şimdi biraz da bilim diyelim. %80 <laughs> söylediğin insanları %80'i dediğin şey inanırsa ortalama 3 yılda bu komplo teorisine dönüşüyor. Böyle bir istatistik var.
Evet ve o %80 %20'yi inandırıyor.
Mesela bizde %50 yetiyor buna.
Yani
Biz yüzde olarak daha düşük seviyedeyiz.
evet.
Benim ama ilk duyduğum 9 yaşındayken işte bu 99 depreminden sonra artık enkaz kalktı. Herkes başka şeyler düşünebilir hale geldiğinde deprem nedeni olarak iki tane teori atıyordu herkes ortaya. Bir, işte ya Rusya ya Amerika, şu an tam hatırlamıyorum. Marmara Denizi'nde bir şey deniyor. O roket fay hattını kırıyor ve deprem oluyor. Bu kısmen olabilir diyorsun şey anlamında. İhtimal var.
Teknik açıdan.
Evet, öyle bir fay hattını kırabilirsin.
Hı hı.
İkincisi ama muazzamdı ya.
Evet.
İnanılmaz. O gece ordu evinde bir eğlence var. İşte askerler eğlencede Kur'an yırtıp üstünde dans ettiği için deprem oldu diye.
Ya bunu neden yapsınlar ki diye bir düşündüm şu anda. Hani eğlenecek başka bir şey mi kalmadı?
Abi
Hadi diyelim ki yaptılar.
tek bir Kur'an üstüne kaç kişi çıkabilir? O da <laughs> var yani. Bir ayin olması lazım bu.
Ya da neden o zaman?
Camiler yıkıldı.
Şöyle de bir şey, evet, yani o zaman sadece Helak kavramı üzerinden gidebiliriz belki. Onlar yok olabilirdi.
Ya inançlar arasında bunu tek yaş da yanar.
Hani kurunun yanında.
Tüm dini inançlar arasında bunu yapabilecek tek bir ilahi güç var. Zeus. Yıldırımı o noktaya çakar. Niye 17-18 bin kişinin öldüğü afete dönüştürsün olayı?
Evet bak buna benzer bir şey geldi aklıma şimdi. Direkt hani doğrudan o insanı ilgilendirerek ceza verme fikri. Sen Aydınlatırsın Geceyi filminde vardı. Başlarına taş yağıyordu işte yalan söylediği için gözünden kan geliyor ya da bakmaması gereken bir şeyi baktığında galiba gözünden kan geliyordu. Oluyorsa eğer böyle bir şey, böyle adaletli bir şekilde <laughs> olması daha mantıklı gibi.
Zaten bu ilaç firmaları yaptı ya bu virüsü. Aşı satmak için diye.
Evet evet, onu İsrail'e falan şey yaptılar, attılar falan.
<laughs> İsrail zaten şey bu bahsettiğim işte dünya yöneten aileler arasındadır. Masadadır yani o da. İşte akşam toplantılarına kola getiren İsrail.
Ne olsa İsrail. <laughs>
Yerel bir komplo teorisi var ya. Bu yıllardır böyle ve insanlar iddia ediyor bunun gerçekleştiğine dair. Hugo'ya küfür eden çocuk olayı. İnternette yaz, herkes diyor ki ya ben o bölümü izlemiştim.
Evet, evet ama hatta bunu yalanlamış falan böyle.
Yalan. Ya Tolga abi çıkıp diyor yok diyor yani yalan ama hakkında köşe yazısı falan var yani.
Çok garip ya, olmayan bir şey işte yalan söylemek ve artık yalanına inanmak. Evet yani cidden hastalıklı insanlar, hastalıklı bireyler meydana geliyor.
Acaba biz de bir komplo teorisi üretsek, her görüştüğümüz insana bunu söylesek, 3 yıl sonra bu bize WhatsApp mesajlarından geri döner mi? Hiç tanımadığımız birisinden.
Ben 3 yıl sonra büyük ihtimalle söylediğimi unuturum.
Yok.
<laughs> Yani öyle bir problemim olabilir yani.
Yok, bir kapsüle yazıp bahçeye gömeceğiz.
Tamam o zaman.
Ben inanıyorum ya kesin olur.
Kesin olur yani çünkü eğer bir de hele insanların böyle tümünü ilgilendiren bir şeyse söylenilen.
Yani ta annemizin babamızın içinde olduğu WhatsApp gruplarına emekliye zam geliyor diye at mesajı.
Onun yayılma hızı zaten <laughs> 3 saat falan.
Bak neler oluyor.
Bunun garantisini veriyorum.
<laughs> Direkt başka bir yerden haberlerden görürsün ya emekliye zam geliyormuş diye.
Evet evet. Çünkü o gizli bir örgüt gibi aslında. Belki de Illuminati'den daha tehlikeli o WhatsApp grupları. Özellikle bu koronanın ilk zamanları, pandeminin ilk zamanları her grupta böyle milyonlarca ses kayıtları ve herkesin dediği şey aynı ama <laughs> binlerce farklı sesten.
İşte herkesin bir akrabası vardı hastanede çalışan ve gizli bir şeyi gören. Genelde Gebze, Şişli gibi böyle kıyı köşe hastanelerde.
Televizyonlarda aslında televizyonlarda aslında 3 tane entübe varken ses kayıtlarında 1500 entübe.
İşte.
<laughs> Neyse tabii ki yani tüm hastalara da şifa dileyelim buradan. Bunların şakası da pek olmuyor. Şu an bir kötü hissettim <laughs> kendimi.
Büyük ihtimal dinlemezler ya.
Yani bilmiyorum.
Ne bileyim yani kulaklık yerine solunum cihazı falan taktıkları için şu an doludur. Suratta <laughs> yer yoktur.
Gözlerimden yaş geliyor.
Metafor mu yoksa?
Yo, gerçek anlam.
Sağ gözden akan yaş, mutluluk, soldan akan yaş, üzüntü mü, öyle bir şey vardı internette.
Bu da bir komplo teorisi galiba.
Gereksiz bir bilgi. İlk gözyaşı sağdan akarsa bıdı bıdı mutluluk.
Mutluluk, evet mutluymuşsun da sol, evet. Bunlarla alakalı da bir bölüm çekelim. O kadar çok bilgi var ki bu konularla <laughs> alakalı.
Da şeyi hiç düşünmüyorum ya. Mutlu olduğunu böyle pata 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 hemen koşup aynaya gidip nereden aktı gözyaşım diye baktığını.
Ya onu hissediyorsun ki zaten. Ağlarım yani çok sık. <laughs> Ama böyle film izlerken falan da çok ağlarım. Ben de eşit yani hep. Tutarlı bir insan demek ki. Hep böyle aynı anda akıyor.
Olabilir.
Öyle terazi burçlarının belki hep bir taraftan akıyor, bilmiyorum.
Terazi burcu. Vallahi hiç anlamadığım için burçlardan ve inanmadığım için dalga geçmek istemiştim.
Keşke konuşsak. <laughs>
Ama monolog olur o. Ben büyük ihtimal sadece hı hı evet diye onaylarım çoğu şeyi.
Evet, ondan sonra da bana Beyaz TV'de iş teklifi geliyor. <laughs> Bu kadar saçma bilgileri bildiğinize göre.
Beyaz al. Komplo teorilerinin kralıdır yani Beyaz TV.
Evet.
Dünya üzerindeki en absürt komplo teorileri orada ve tartışıyorlar 3 saat.
Tabii ben bir rastladım birkaç kere.
Yani hobi olarak YouTube'dan açıp izlemelik şeyler.
Şey, Black Mirror'dan böyle sahneler gösterip hani sanki bunlar gerçekten oluyormuş <laughs> gibi falan. Yani neden? Dizi ya hani çekilmiş bitmiş, belki ileride böyle şeyler olabilir. Ama şu anda konuşmanın ne faydası var? Yani şimdi Kandıra'daki insan da onu izliyor, anladın mı? Daha oraya <laughs> internet daha 2 yıl önce gitti ya.
Evinde hala 2G çekiyor adamın ya.
Mantıklı mı?
Her tahmini komplo teorisi olarak algılıyorlar. Baba Vanga mıydı? Bir tane böyle Aşık Veysel'e benzeyen kör bir kadın yıllar, yüzyıllar önce yaşamış. Bir sürü kehanette bulunmuş. İşte şu yıllarda kanser olacak, şu yıllarda şöyle bir hastalık olacak, işte afet olacak falan.
Hmm.
Aralığın 15'inden sonra Milliyet.com'a falan girin. Orada zaten Baba Vanga, ya ismini yanlış söyleyebilirim bu arada. Aklımda Baba Vanga diye kalmış. Hatta bir yandan söylerken bakayım. Baba Vanga'nın 2022 için kehanetleri.
Aa evet, bunu galiba bir yıl önce falan çok yaygındı herhalde, değil mi?
Baba Vanga doğru söylemişim. Her sene her sene diyorum bak, Aralık 15 ile 31 Aralık arası Milliyet.com, MyNet, yani gereksiz tüm haberlerde var bu. Ve kadın
Yani aslında tahmin de değil. Yani tahminden ziyade fikirlere de inanıyoruz.
ya kadın saçmalamış ya. Ya kadını yazınca bitki uzmanı yazdı. Ben işte kahin diye biliyorum ki öyle geçiyor.
Hı hı.
Ya belli bu bir ottan almış kimyasalı yani. Ejderha inecek, savaş olacak, uzaylı inecek, sallamış bin tane şey. Meczup bir torunu da yazmış.
Olan olmuş mu acaba?
Ya elbet tutmuş. Diyor ki işte çok büyük bir hastalık salgını olacak. Hastalık işte örnek veriyorum pandemi çıktığında aa Baba Vanga demişti. Ya kadın altına sıçıyor onu anlamıyor. Her şeyi <laughs> söylüyor.
Tabii ki de tutar. 10.000 tane şeyde bulunmuş tahminde.
Evet, bunu ben de okumuştum galiba. Pandeminin başında bayağı her yerde paylaşılıyordu.
Var var, çok var.
Oradan hatırlıyorum.
Bak Baba Vanga kralıdır yani bu komplo teorilerinin.
<laughs> Ben şu an beynimin bir köşesinde diyorum ki kayıttan sonra buna bir bakayım, nelere inanabilirim acaba için. <laughs>
Önümüzdeki yıllar için tahminin var mı? Veya komplo teorin var mı?
Komplo teorim var mı? Yani
Gelecek nesillere ne söylemek istiyorsun?
<laughs> gelecek ne? Yani umarım mutlu oluruz. <laughs> Huzur, refah seviyesi içinde yaşarız. Dünyada barış falan. Bunlar çünkü şu an komplo teorisi.
Oo. Şuradakini oraya mı koydun?
Senin var mı? Evet, o şuradakini oraya koydum.
Hı hı. Ben söylüyorum. Bu %100 gerçektir arkadaşlar. Yani iyi dinleyin. 10 yıl sonra olduğunda aa demişti dersiniz. Bize çip takacaklar ama aşıdan falan değil, bildiğin çip. Örneğin yere çöp mü attık? O çip beynimize öyle bir komut yollayacak ki böyle ufak bir elektrik nöronlara, hop çöp attığımız kolumuzda inanılmaz bir acı olacak. Yere mi tükürdük? Hop ağzımızda bir acı. Örneğin hırsızlık mı yaptık? Beyne gelen bir elektrik bacakları felç edecek, kaçamayacağız falan. Ya Pavlov'un köpekleri gibi koşullandırılıp iyi insan olacağız. 10 yıl 2031'de görüşmek üzere.
Pazartesi günü Beyaz TV'de işe başlayabilirsin, hazırlıklı.
Önümde şu an başvuru formu açık.
<laughs> Ya da Black Mirror'ı 3 günde bitirmişimdir. <laughs> Bir de güzel dizi yani, bence izleyin.
Evet, çok kaliteli ya. Keşke 6. sezonu çıksa.
Keşke.
Bir bölümün daha sonuna geldik komplo teorileriyle.
Evet. Belki bu bölümü 72 kişi dinler.
Umarım. Ve bu 72 kişinin %80'i bize inanırsa 3 yıl sonra hep beraber en azından ülke olmasa da İzmit'i falan yönetebiliriz kısmen.
Belki de o tarz mıdan daha çok dinlenebiliriz. <laughs>
Yani bu komplo teorisi oldu işte.
Evet.
O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar, iyi sabahlar, iyi öğlenler, iyi günler. Hangi zaman diliminde dinliyorsanız biz yine kulaklarınıza misafir olacağız. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.